Merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalı açma sebebim aslında resimden aldığım hazzı sizin de yaşamanızı istemem. Bu kanalda olduğunuza göre çizim yapmayı çok seviyor olmalısınız ve araştırıyor olmalısınız. Resim yapmayı hiç bilmiyorum, hiç denemedim diyen kimse olamaz herhalde. Okul hayatı boyunca bir şekilde resim derslerinde bir şeyler yapmışsınızdır. Fakat bunu ilerletmek isteyen insanlar için her zaman hayat şartları bu yönde götürmeyebilir. İnsanlar bana diyorlar ki çöp adam bile çizemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum, senin yaptıklarını çok beğeniyoruz aslında. Nasıl yapıyorsun? Bunlar beni birazcık tetikledi diyebilirim. 5 senelik bir öğretmenlik hayatım var. Ondan öncesinde bir 10 senelik bir grafik tasarım hayatım vardı. Reklam ajanslarında ve şirketlerde. Öğretmenlik hayatının bana kattığı şeylerden bir tanesi, öğretmeden artık duramıyorum. Bir şeyleri yaptığım zaman yapıp bir kenara koymak yerine birilerine yardımcı olmak ve bir şeyler öğretebilmek çok büyük bir haz veriyor açıkçası. O yüzden bu kanalı açmaya karar verdim. Aşama aşama nasıl yaptığımı sanat bilgileriyle sizlere aktarmak istiyorum. Dönem dönem videolar çekeceğim bu şekilde. En baştan en sona kadar birlikte çizim yapacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.